Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yemek yapacağım. Çok güzel, hem görünüşüyle hem tadıyla muhteşem bir yemek. Bugün tavuklu patates karnıyarık yapacağız. Hemen tavalarımın ikisinin de altını açtım. Küçük tavama hemen tavuklarımı koyacağım. Suyunu güzelce çıkarsın diye. Burada da ortalarına oymuş olduğum patateslerim var. Kaşıkla güzelce şey oyu patlıcanı oyduğumuz gibi oydum. Hemencecik patateslerimi de koyuyorum. Patateslerim burada kızarırken tavuğum da orada suyunu salacak. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Deneyin derim. Muhteşem oluyor çünkü. Patateslerim orada kızarıyor. Tavuğumu da hemen buraya koydum. Suyunu saldı. Güzelce patateslerim kızarsın. Tavuğum da suyunu çeksin. Sizlere göstereyim. Evet. Tavuklarımı güzelce sade tavada çevirdim. Kırmızı biber, yeşil biber, soğanımı hemen ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. Evet. Birazcık sıvı yağım var. Hemen onu koyacağım. Bir tarafta iç harcı oluyor. Bir tarafta patatesler kızarıyor. Birazcık tuz, kara pul biberim var. Kırmızı pul, pul biberim. Bezelyem var. Bezelyemi de ilave ettim. Renge bakın. Muhteşem. Muhteşem bir rengi oldu. Tuzumuzu damak tadımıza göre ayarlıyoruz. İç harcım burada güzel bir sotelensin. Patateslerimi çevireyim, göstereyim. İç harcım hazır. Patateslerimi de çevirdim. Patateslerim de kızardı, iç harcım da kızardı. Şimdi iç harcımı kenara alıyorum, altını kapatıyorum. Patateslerimi de alayım. Doldurma aşamasında görüşelim. Patatesleri tavaya borcamıma yerleştirdim. Hemen içimi bir alttan üste karıştırıyorum. Doldurmaya başlıyorum.
Hala alışamadım yalnız çekmeye. Kızım yanımda varmış gibi dilim dolaşıyor. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Muhteşem. Ben çok seviyorum böyle renkli renkli tarifleri, çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Kendim yapıyorum, deniyorum. Güzel olduğu zaman sizlerle de paylaşıyorum. İnşallah sizler de deneyip memnun kalırsınız. Gördüğünüz gibi çok çabuk hemencecik oluveren bir yemek. Su da koydum. Suyum da kaynıyor orada. İçim artmasın diye uğraşıyorum. Şöyle koyuyorum. Muhteşem bir renk, muhteşem bir görsel oldu gene. Evet. Tavuklu karnıyarığım muhteşem oldu. Hemen şimdi suyunu yapacağım. Suyu alıyorum. Göz kararı koyuyorum suyu. Oldu patateslerimiz pişmezse ekstra gene su ilave edebiliriz. Çünkü bazı patatesler pişmeyebiliyor. Ekstra su ilave etme şansımız var. Evet. Şöyle koyacağım salçalı suyumu ilave edeceğim. Oh oh oh, misler gibi. Evet. Yemeğim fırına gitmeye hazır. Evet, yemeğim hazır oldu. Muhteşem oldu. Çok da güzel görünümü olsun, tadı olsun. Gene mis gibi bir koku dağıldı evimin içine. Çok ben yaptığım yemeğimden memnun kaldım. İnşallah sizler de deneyip bakarsınız, memnun kalırsınız. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.